Herkese hayırlı işler. Haziran iki bin yirmideyiz. Şimdi size ben zirvedeki mükelleflerin bilgilerini nasıl kopyaladığımı göstereceğim. Arkasından da başıma bir kaza geldi. Onunla alakalı bir iki çözüm yolunu anlatacağım. Tam bilgisayar açılıyordu. Elektrik gelip gitti. Sonra bilgisayar açılmadı. Sonra ben nasıl açtım? Arkasından da bunu anlatacağım size. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar size zirvede yedekleri nasıl aldığımı göstereceğim. Aynı zamanda e, mali müşavirler birbirlerine yardımcı olmak için e, zirvenin datasını e, veriyorlar. E, örneğin A mali müşavirinden defterler B mali müşavirine gidecek. A mali müşaviri defterlerini verirken zirve datayı B mali müşavirine vermek üzere kopyalayıp gönderiyor. İkisi de aynı şekilde oluyor. Yani ben benim yedekleri almam da aynı şekilde başka bir mali müşavire bilgileri göndermek de aynı şekilde oluyor. Şimdi şöyle kendinize bir kopyalamak için araç bulun. Ben bunu buldum. Buraya tıklayın. Takın. Allah'ım tıklayın diyorum. Bilgisayara takın. Hah. Bilgisayarıma takınca bunu görecek bilgisayarınız. Bakın benimki burada. İşte bu kopyalanacak flash diskimiz. Flash disk niyetine kullanacağım ben bunu. Şunu da sıfırdan göstereyim size. Buraya kopyalayacağız. Ne diyelim? Yeni klasör zirve. Evet. Şimdi kopyalayacağımız yer hazır. Flash diskimizde kopyalayacağımız yer hazır. Nereden kopyalayacağız? Öncelikle bilgisayarı açtıktan sonra zirveyi kesinlikle açmıyorsunuz. Bakın zirve burada. Tıklasaydım, aç deseydim açılırdı ama bunu açmıyorsunuz. Dokunmayın ona. Bilgisayarımın içerisinde zirveyi bilgisayarcınız yahut zirve netçiler nereye kurmuşsa onu bulacaksınız. Benimki ilk önce C'de kuruluydu ama C'de bilgisayarda bir hasar oluştu.
E, yeniden e, kurulduğunda kurulduğunda C'de olması bize sorun e, yarattığı için, sorun oluşturduğu için biz zirveyi D bölümüne kurduk. Çünkü Windows C'de ya, Windows'la aynı yerde olmasını istemediğimizden zirveyi D'ye kurduk. Buradan zirveyi bulalım. Bakın. Şu var ya, zirve net yazan. Buraya tıklıyorsunuz. İçerisine yine tıklayın, açalım. Bu dosyaların içerisinde zirve datayı buluyorsunuz. Zirve data işte bu. Evet. Bir sürü dosya var, görüyorsunuz. Şunlar da mükelleflerin isimleri. Hangisini hangisini yedeklemek istiyorsanız, olduğu gibi her şeysiyle yedeklemek istiyorsanız onu kopyalayacaksınız. Ben olduğu gibi kopyalıyorum. Örnek verelim. Mesela Resul Duran'ı kopyalayacağız. Sağ tıklayın. Kopyala deyin. Bunu küçültelim. Yerimiz burasıydı. Yapıştır diyelim. Resul Duran'ı kopyalamaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi neyi kopyaladığımızı göstereceğim size. Bu uğraşsın burada Resul Duran'la. Şuraya tıklayalım. Pardon. Başka yere tıklamışız. Siz kafanızı karıştırmayın. Ha. Evet, bilgisayarım. Ne demiştik? Resul Duran'ı tıklıyoruz demiş, e, kopyalıyoruz demiştik. Resul Duran'a bakın neyi kopyalıyoruz biliyor musunuz? iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi verileri kopyalanıyor. Dokümanlar kopyalanacak, genel kopyalanacak, genel log ve şirket bilgileri. Şimdi bu bilgileri eğer herhangi bir flash diske siz kopyalayıp verdiğinizde, demiştik ya A'dan B'ye defter gidiyorsa B mali müşaviri, B mali müşaviri bu dosyayı bunu olduğu gibi kendisindeki zirvede, kendisindeki zirvede zirve datanın içerisine yapıştırırsa, buraya kopyalarsa yani zirvenin içerisinde aynı sizdeki gibi, sizdeki gibi, sizin gördüğünüz gibi Verileri, bilgileri görmeye başlar. Şöyle bir daha basitçe şöyle de anlatabilirim. Mesela bu Resul Duran'ı buradan alıp çöp tenekesine attınız diyelim. Yani sildiniz diyelim. O zaman siz zirvenin içerisinde Resul Duran'ı göremezsiniz bir daha. Aynı şekilde Resul Duran'ı masa üstüne kopyaladınız, göremezsiniz. Masa üstünden tekrar buraya kopyalarsanız Resul Duran'ı aynen eskisi gibi görmeye başlarsınız. İşte bu yüzden, işte bu yüzden bakın buraya kopyalıyor hala. İşte bu yüzden örnek yine Resul Duran olsun. Resul Duran'ın yedeğini almak istediğimde, almak istediğimde bu şekilde oradan zirvenin içerisinde datadan flash diske kopyalıyorsunuz. Olay bu. Ne kadar? altmış saniye kalmış. altmış saniye daha bekleyelim. Siz de tam olarak kopyalama işini görmüş olun böylece. Evet, bakın. Bunu sadece sizin için yapıyorum bu arada. Evet, şimdi bakalım neler kopyalanmış. Gördüğünüz gibi iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dokümanlar kopyalanmış. Genel diye ne diyor? Sol server, işte bir bilgi kopyalanmış. Genel log ve şirket bilgileri. Kopyalamanız gereken her şey bu. Şu anda ha bir de şöyle yapalım. Şu anda bu iş bitmiş bulunuyor. Bir de şöyle siz kontrol edin. Tekrar bakalım. Hatta nerede olduğunu da tekrar göstereyim size. Bilgisayarım. Benimki D'de. Onun içerisinde onun içerisinde zirve neti açıyorsunuz. Bunun içerisinde Z'ye basalım, çok aramayalım. Evet. Zirve datayı açıyorsunuz. Onun içerisinde işte Resul Duran'ı açıyorsunuz ve karşılaştırıyorsunuz. Aynı mı diye. Bakın iki bin sekizden başlamış, en sonda da şirket bilgileri var. Burada ne var? iki bin sekizden başlamış, en sonda da şirket bilgiler. Şu bizim bilgisayarımızdaki zirvedeki durum. Bu da bizim, bu da bizim kopyamız. Kopyalama tam anlamıyla böyle. Dediğim gibi yine de yine başka bir mali müşavire gönderiyorsanız veya defteri teslim ediyorsanız da bu şekilde iyi niyetli olarak ben veriyorum. Siz de verebilirsiniz bilgileri yeni mali müşavire. Uzun uzun ayrıntılı ne nerede tam olarak size zirvede bir mükellefi kopyalamayı anlattım.
Bu kopya, niçin kopya diyorum? Başka mali müşavire gönderirken de bu şekilde kopyalayıp bilgileri flash diske yükleyip mükellefe verirseniz o da zirve kullanıyorsa yeni mali müşavirde bu şekilde zirve datanın içerisine mükellefi kopyaladığında aynı sizin bilgisayarınızdaki gibi görmeye başlar. Size bilgisayarın başına bir şeyler geldiğinden bahsetmiştim. Bir kaza geldiğinden bahsetmiştim. Ee, ne olduğunu anlatayım. Size çözümünü de hızlıca anlatayım inşallah. Bilgisayarı açtım. Tam zirveyi de açarken elektrikler gitti. Tekrar elektrikler geldi ama bilgisayar açılmadı. Eyvah eyvah. Ben e, şu şekilde bilgisayarı yeniden açabildim. E, size de öneririm. Aslında birkaç şey yaptım. Bir tanesi de dua etmekti. Bunlardan sonra bilgisayarı başlıyordu zaten. Masaüstü bu arada kullandığım bilgisayar. E, bilgisayarı başlatırken F altıya durmadan F altı, F altı, F altı, F altıya bu şekilde basarak bilgisayarı açtım. Bu şekilde açarsanız e, bazen güvenli modla açmak istiyor musun diyor. Bazen de e, aslında bu güvenli modla açmak için, ama benim bilgisayarım şey dedi, normal Windows mu başlatmak istiyorsunuz yoksa e, onarayım mı dedi. İlk önce onar dedim, olmadı. Normal bilgisayar, e, normal Windows'la başlat dedim, olmadı. Vesaire. Sonra e, bilgisayardan anlayan bir arkadaşımı aradım. O da şöyle dedi. Güç kablosunu, arkasındaki en kalın elektrik gelen kabloyu çıkart tak dedi. Onu çıkarttım. beş on dakika bekledim. Arkasından yeniden taktım. Sonra bilgisayarın kasasını açtım. Hatta hala kasa açık, göstereyim size. Gördüğünüz gibi hala kasa açık. Acaba bunun içerisinde bir fiş mi e, oynadı diye hepsini yeniden ittim. E, gereksiz, e, şu anda zararı olmadığı için yazar e, fotokopi fotokopi makinesini çıkardım. Hatta fareyi bile çıkardım. Hani onları da açmaya uğraşmasın diye. Neticede birkaç aç, kapa ve uğraştan sonra bilgisayarım sonunda açıldı. İlk yaptığım işte hemen zirvenin e, datalarını size öğrettiğim gibi almak oldu. Çünkü galiba en son Ocak ayında almıştım. O aradaki bütün bilgiler giderdi eğer format atılsaydı. Çok şükür ben bu işten böylece kolayca kurtuldum. Bu arada bilgisayardan da hiç anlamam.
Açmaktan, kapatmaktan, format atmaktan ama zaman da sıkıştığı için, K D V vesaireler sıkıştığı için mecburen uğraştım. Bilgisayar nasıl açılır vesaireden bakarak ben F altı ile açtım. Yani bilgisayar tam açılırken yeniden başlat yaptım. F altı, F altı, ondan sonra okuyarak işte Windows'u yeniden başlat deyince önce açılmayan bilgisayar sonra açıldı. <laughs> Şükürle bilgileri aldım ve işime devam ediyorum şu anda. Bu videonun asıl konusu zirve datayı, mükellefleri kopyalamak, yedeğini almak, müşteriye vermek vesaireydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler. Görüşürüz.